Selamünaleyküm arkadaşlar. Mazda Lantis'imize Mazda 6'nın direksiyonunu taktık. Tuşlu direksiyon gördüğünüz gibi. Ama tuşlarımızı aktif etmemiz için bir takım işlemleri yapmamız gerekiyor. Bunun için de ben şöyle bir şey yaptım. Buna airbag zembereği diyorlar, piyasadaki ismi bu. Fakat bizim araçlara uyumlusunu ben bulamadım. Böyle bir şey yaptım ben. Bunu kendim yaptım. Bunun için size detaylı video atacağım. Umarım faydalı olur. Şimdi öncelikle yapmamız gereken tuşlarımızdaki ortak kabloyu ve şase kablosunu bulmamızda. Işıklarının yanması için bazı yapmamız gereken işlemler var. Ben size onları anlatacağım. Nasıl montaj yapacağız? Teybe nasıl takacağız? Bazı teypler farklı programlaması. Ben benimkini de göstereceğim. Birçoğu aynı ama bazılarının programlaması farklı. Yani öğrenme yeteneği farklı oluyor. Yeni çıkan birçok teybin bu özelliği mevcut. Double teyplerde özellikle. Şimdi gelelim kabloların yerini bulmaya. Öncelikle şu arkadan tuşun herhangi birini sökeceğiz. Şurada bir tane tek bir vidası var. Şu arkadan vidayı çıkarıyoruz. Tuşumuz burada serbest kaldı. Şimdi şurada bunun klipsleri var, geçme yerleri var. Dikkat ederek bunu kırmadan çıkartmamız gerekiyor. Bakın şuralarda görüyorsunuz. Burada ince klipsleri var. Bunları kırmadan yavaşça elimizle, tırnağımızla çektiğimiz zaman çıkıyor zaten bu. Dikkatli bir şekilde. Şimdi bir tarafını açtık. Biraz zor ama dikkatli bir şekilde, tırnaklarımızı da yeni kestik arkadaş, tam zamanını bulduk. Evet. Şimdi ben YouTuber değilim. Videolara garip efektler, ne bileyim, farklı şeyler yapmayı bilmiyorum. Amatörce bir video olacak ama işinizi görecektir. Şimdi şurada bir tane plastik kelepçe var. Kablo bağı diyorlar işte, farklı isimleri var, herkes bir şey söylüyor. Şimdi bunu keseceğiz. Buradan serbest kalacak kablo. Şimdi Şu olay. Bizim tuşlarımız bu. Şimdi görüyorsunuz. Tuşlarımız bu. Şimdi şurada bakın. Daha net gösterebilmem için. Bakın şimdi. Bilmiyorum görüyor musunuz? Şurada yollar var. Bakın. Şurada yollar var. Şu yolları takip ederek ortak kabloyu bulacağız. Esasında şöyle de yapabiliriz. Bazı araçların direksiyonların kablo renkleri farklı oluyor. Ama şuradaki sıralama aynıdır. Yani şu sıralama aynıdır. Şimdi ben size buradan tarif edeyim. Şimdi tuşu şu şekilde tuttuğunuzda, bakın şu açılı kısım ön tarafa gelecek şekilde tuttuğunuzda şuradan sayarak hangi kablo hangisi ben size tarif edeceğim. Aynı şey diğer tuşta da geçerli. Şimdi bakın. Benim şasem hangi renkmiş bunda? Sarı kahverengi. Şimdi şurada bakalım sarı kahverengi nerede? Şuradan şeyini kıvıralım. Dış kaplamasını. Sarı kahverengi en baştaki kablo. Şu. Şuradaki en baştaki kablo. Bilmiyorum görüyor musunuz da. Şuradaki en baştaki kablo. Diğer beyaz kablo. Şimdi şu sarı kahverengi kablo şasemiz. Yani teybe giden siyah kabloya bağlanacak kablomuz. Şase. Hemen yanındaki beyaz kablo bizim K1'imiz oluyor. Yani artı kutbumuz. Teybin arkasındaki kablolarda zaten K1, K2 diye yazıyor. K1, K2, yani iki tane K kablosu olması gerekiyor. Eğer tek K kablonuz varsa teyipte bir tarafın tuşlarını çalıştırabilirsiniz. İkinci tuşu çalıştıramazsınız. İkinci tarafın tuşunu. Çünkü ikisi ayrı ayrı olması lazım. İkisini birleştirdiğiniz zaman nasıl diyeyim size kısa devre gibi bir şey yapıyor. İki tuşu da çalıştırmıyor. Şimdi şasemiz kahverengiyle sarı burada ilk sıradaki. Beyaz kablomuzda K1'imiz. Daha sonra buradan ışığımızı bulacağız. Yani ışığın artı kutbunu. Eksi kutbu zaten hali hazırda var. Şimdi ışığımız hangisi? Şuradaki pembe kablomuz. Pembe kablomuzu 3. sırada. Gördüğünüz üzere pembe kablomuz 3. sırada. Yani baştan 1, 2, 3'ü kullanacağız. Bizim kablomuz bunlar. Kullanacağımız kablolar bunlar. Diğerleri kullanılmıyor. Tekrar alayım. Şimdi tuşu söktüğümüzde Açılı olan kısım, yani kıvrıklı kısım karşı tarafa gelecek. Düz kısım size doğru gelecek. Yani kabloların bağlı olduğu lehimli kısımlar size doğru bakacak. Baştan sayacağız sol taraftan. Soldan sağa doğru ilk kablomuz şase. Siyah kablo, yani teybin şasesine bağlayacağımız kablo. İkinci kablomuz K1. Üçüncü kablomuz da tuşlarımızın ışıkları. Şuradaki ledlere gelen ışıklar. Bu bu kadar. Şimdi bunun montajını yapayım ben. Montajı da aynı şekilde tekrar şu şekilde tuşu takacağız. Tuşu yerine. Bu da basit bir şey. Yani öyle korkulacak bir durum değil. Yani herhangi elektrikçiye falan gidip bağlatılacak bir olay yok. Yani eli tornavida, ne bileyim, kontrol kalemi tutan herkes yapabilir. Yani evde duy değiştirebilecek herkes yapabilir bunu. Yani atomu parçalamıyoruz sonuçta. Bu kadar. Şimdi bunu yerine takacağız. Şu şekilde şuradan sıkıştırmadan yerine takacağız. Arkadan çevirip şurada zaten bir tane vidası var. Şimdi bu olay bu kadar. Şimdi şuradan da tarif edeyim. Ben kablolar kısa geldiği için biraz uzattım kabloları. Yani benim bunun yaptığım şeyin rengine göre yaptım. Karşı tarafta karıştırmamak amacıyla. Yani iki tarafın rengi de aynı kablo. Şimdi ne demiştik? Bizim kahverengi kablomuz, kahverengi sarı kablomuz şase. Buradan ben onu siyah olarak aldım. Çünkü teybimizdeki o renk siyah. Şimdi K1'imiz beyazdı. Ben kırmızı yaptım. Diğer tarafta da renk olarak şase sadece düz kahverengi. K2'de beyaz olarak çıkıyor. Düz beyaz. Ben onu da beyazı bağladım. O kadar. Pembe kablomuza, yani teybimizin ışık kablosu. Pembe kablomuzda sarı yaptım. Şimdi ışığın şasesi var. Şimdi ışığın şasesi teybimizde, yani direksiyonumuzda iki tane düz olarak bir kablo gidiyor. İki tane düz kablo. Yani karşıdan karşıya birbirini birleştiren kablo var. Bunlardan biri şase. Yani ışığın şasesi.
Işığın şasisi hangi renk yapmışım ben? Siyah. Bunların ikisini kesip deneyebilirsiniz şasi hangisi. Yani herhangi bir adaptörle falan, mesela bu pembe kablo, benim benden çıkan pembe kabloya artıyı bağlayıp eksiği de diğer iki kabloyu kesip herhangi bir birbirlerine değdirerek hangisinin şasi olduğunu bulabilirsiniz. Sonra şimdi şaseyi, yani ışığın şasisinde direksiyonda herhangi bir yere yani <clears throat> vidalayarak aracın gövdesinden şaseyi alacaksınız. Şu siyah kablomuz, kendi normal direksiyondan gelen siyah kablo kornamız. Ben ona turuncu kablo bağladım. Çünkü burada da turuncu kablomuz var. Turuncu kablo. Bu bu kadar. Şimdi her şeyimiz hazır. Yalnız şey yapacaksınız. İki tuşun şasesini, yani eksi kutbunu, keyler hariç eksi kutbunu birbirine birleştiriyorsunuz. Yani onda kısa devre yapmıyor. Çünkü ikisi de şase olduğu için problem çıkmıyor. Yani sol tuşun şase kablo rengi kahverengi sarı. Benimkinde tabii. Sizinkinde belki farklı olabilir renkleri. Diğer sağ taraftaki tuşun da düz kahverengi. Genelde renkler birbirine zaten yakın olur. Bunu şase olarak birbirine birleştiriyoruz. Sadece keyler birbirinden ayrı olacak. Bu olay bu kadar. Daha sonra şu benim yaptığım şeyi, şu hani airbag zemberi dediğim şeyi ters çeviriyoruz. Bakın şurada bir delik var. Her direksiyonda var bak, şu kare bir delik şurası. Şu kısım, yani şu ortadan gelen kablo, şuradan, yani o delikten kabloyu geçireceğiz. Aynen şu şekilde. Daha sonra direksiyonumuza bu zembereği şöyle bastıracağız. Bastırdığımız zaten hafif sıkışması yeterli oluyor. Çok fazla güç uygulamadığı için burada. Şimdi bu bu kadar. Bunu sadece direksiyonu araca monte edip kabloların bağlantısını yapacağız. Buradaki renklerde zaten ben aynı yaptığım için karışıklık olmayacak. Bu renkleri buraya birleştireceğiz. Şuradan da aynı şekilde. Şimdi tuşlara nereden elektrik alacağımızı da ben size göstereceğim. Yani farların birinci kısmı değil, ikinci, yani parkları değil, direkt farları yaktığımız zaman bu ışıklar yanacak. Çünkü gündüz farları genelde gündüz kullanıldığı için bu direksiyondaki ışıkların yanmasının bir anlamı yok. Durduk yere görünmüyor zaten. Şimdi videoyu burada sonlandıracağım. Tekrar ikinci bir video açacağım. Araç bağlantısını da ikinci videoda anlatacağım ben size. Umarım buradaki durum size yardımcı olmuştur. Çok zor bir şey değil. Kolaylıkla yapabilirsiniz. İkinci videoda görüşmek üzere.